Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle sonbahar mevsimindeki tüm görevlere hep birlikte detaylıca bakacağız. Ee, ilk olarak ödüllerimizde Mitsubishi F T sıfır var ya da O. Her türlü nasıl okunuyorsa bilemiyorum artık. Ee, şimdi ilk olarak Forzathon mücadelesiyle başlıyoruz. Ee, ilk olarak tabii ki de doksan yedi Lamborghini Diablo S V'ye sahip ol ve sür demiş birinci bölümümüzde. Ben de şöyle hızlıca sürüyorum ve görevi tamamlıyorum. Ee, burada da sanırım yükseltme... Yo, ne bu? Ha, hız yapacağız sadece galiba. yetmiş üç yapmışız. Az bir şey sürmüşüz zaten. Şöyle bir sürelim. Şöyle daha düz bir yola geçelim. O daha mantıklı olur. Evet, yaptık. A sekiz yüzde de yapılabiliyormuş. Ee, aracımızın gövdesini boyamamızı istemiş. Hemen araçlara tıklayıp buradan festival alanına hızlı seyahat yapıyoruz. Evet, şimdi garaja tıkladık. Tasarım ve boyalara geldik. Buradan aracı boya diyeceğiz. Şu anki tasarımı sileceğiz. Evet, aracımızın gövdesini boyamamızı istemişti. Şuradan bir tane seçenek seçelim. Şu olabilir. Bunu seçebiliriz. Buradan E S C bastım ve araca kaydet diyorum. Şöyle bir bakalım. Aynen. Buradaki görevimiz de halloldu ve son bölüm dördümüzde de sokak yarışı kazanıp kazanamayacağınıza bir bakın demiş. Hemen şöyle, ee, sokak yarışı demişti sanırsam, değil mi? Tekrar bir bakayım da ne olur ne olmaz. Tamam. Morluları yapacağız. Şuradan, e, hangisini seçelim? Şurada da var bir tane. Şunu seçeceğim. Siz de istediğiniz herhangi bir tane, e, sokak yarışını seçebilirsiniz. Tabii ben bu aracımla katılmayı düşünmüyorum. Yani bu araçla katılacağım tabii ki görev olsun diye ama, e, doksan yedi S bir ile katılacağım. Daha kolay olsun diye. doksan yedi modelimize şöyle bir gidelim. Şurada S bir aracım benim var. Onunla giriş yapacağım. Etkinliği başlatıyoruz ve yarışın sonunda görüşürüz arkadaşlar. Evet, görevimizi hallettik, hem de birinci olduk. Evet, böylece haftalık mücadele Forzathon görevimiz tamamen bitmiş bulunuyor. Şimdi günlük mücadeleler kısmına geçiş yapıyoruz. Ee, burada bahsettiği aracı alıyorsunuz ve şuradan girip filtreler kısmını tümünü kaldırıyorsunuz ve kraliyete işaretliyorsunuz. İstediğiniz herhangi bir tanesini yapıyorsunuz ve böylece göreviniz olmuş oluyor.
İkinci görevde de efsanevi drift veya e-drift yeteneği kazanın. E-drift dediği zaten bu space bastığımız, yani ben klavyeden bahsediyorum. Xbox'ı bilmiyorum o yüzden. Ee, mesela bastınız diyelim, şu şekilde döndünüz, döndünüz, döndünüz ve bunu sonuna kadar döndürdünüz, e, döndürdüğünüzde zaten efsanevi olarak o görevi yapmış oluyorsunuz. Burada da Meksika'daki en yüksek noktaya ulaşın demiş. Yani benim bildiğim bunun en yüksek noktası burası. Ee, burası değilse de neresi olabilir diye düşünüyorum. Herhangi bir yer bulamıyorum. O yüzden benim tahminimce en yüksek noktası tabii ki de buraya dağa çıkılması. Ee, şuradan gelirseniz yukarı doğru daha rahat çıkarsınız. Bu taraftan gelirseniz taşlık yollar var. O yüzden şu içeri girdiğinizde zaten belki de görev çoktan tamamlanmış bile olabilir. Orası olmazsa yine bir bakarız. Olmazsa farklı bir şekilde çözmeye çalışırız. Horizon Tour'u tamamlayın demiş. Kendisi şurada bulunuyor. Buraya ışınlanabilirsiniz bedavaya. Festival, e, alanı burası. Oralara ışınlanmak bedava bu arada. Onu tekrardan söyleyeyim. Burada Horizon turumuz var. Buradaki, e, Drivatarlara karşı beş tane online oyuncu olarak yarışmış oluyorsunuz ve ister kazanın ister kazanmayın. Burada tamamlayın söylüyor. E, diğerine bakalım. Herhangi bir Chevrolet Bel Air'de ucuz atlatma yeteneği kazanın. Bu, e, otoyolda yapmanız gereken bir görev bence. Rahat yapabilirsiniz en azından. Şuradaki büyük otoyolda araçların yanından böyle ucuz atlatarak, hani onun deyimiyle çarpmadan yanından sıyırarak falan geçerek çaprazlama vesaire ucuz atlatma yeteneğini alabilirsiniz. Burada da Kır Evi diye bir görevimiz var. Buena Esperanza oyuncu evinde bir fotoğraf çekin demiş. Esperanza şuradaki alttaki ev. Buraya geliyorsunuz. Hatta yakın bir, e, festival alanı var. Buraya ışınlanıp buraya çok rahatlıkla da girebilirsiniz. Bu ev sizde varsa zaten direkt eve ışınlanabilirsiniz. Bu da bedava olarak ışınlanma size veriyor. Onu da belirtmiş olayım. Eğer sizde tabii ki de bu ev yoksa bu tarafa doğru ışınlanmanızı tavsiye ederim. Şöyle bir aşağı tekrar inelim. Hava yeteneği kazanın demiş. Bunu tehlike şartlarında zaten istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Çok basit bir görev kendisi. Şimdi Forzathon mağazasına bir bakalım. Burada McLaren doksan yedi F bir G T var. Arkadaşlar bu araç gerçekten çok iyi. Ee, kullandığım bir araç. Zaten bu online yarışlarda da çok fazla kullandığım bir araç. O yüzden tavsiye ediyorum. Buradakileri de isterseniz tabii ki de alabilirsiniz. Bunlar da size kalmış bir durum.
Şimdi deneme, Event Lab ve şuradaki sezonluk şampiyonalar ile ilgili sizlere birkaç bilgi vereceğim. Şuraya tıkladığınızda hangi araçlarla girmeniz gerektiği sınıfıyla birlikte hepsi yazıyor. Gördüğünüz gibi isterseniz hız kapanı da bunlara dahil. Onlara bakarak bu yarışlara tıklayıp girin. Yükseltmenizi yaparsanız çok daha rahat, e, tilt olmadan bir yarış sergilersiniz. Bunu da söylemiş olayım. İster botlarla yapabilirsiniz, ister online işbirliği denilen online oyuncularla yapabilirsiniz. Size kalmış. Benim tavsiyem tabii ki de işbirliği. Çünkü eğer kötü araçlarınız varsa sizi taşıyabilecek online oyuncular mutlaka olacaktır. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi hız kapanı, hız bölgesi ve drift bölgesi araçlarımız var. Ee, pardon, görevlerimiz var. Burada doksanlar Almanya B yedi yüz üçü de aynı şekilde aynı araçlarla yapılacakmış. Şu şekilde yapalım o zaman. Şu ilk önce bir ışınlanalım. Şimdi doksanlar Almanya B yedi yüz. Hemen şuradan ülke seçelim. Almanya'ya doğru gidelim. Gittik. Buradan doksanlardan B yedi yüz bir araç almamız lazım. Şimdi doksanlardan şöyle bir bakalım. B yedi yüz yapmamız gerekiyordu. Ee, mesela bu A, A yapılmış. Bu seksen dörtlü. doksan yedili şurada bir M üç doksan yedi B M W'miz var. Aslında bunu bir deneyebiliriz belki. Kalkış lastiği falan da var. Belki olur. Bir deneyelim. Sonuçta Alman. Şöyle bir basalım. Hatta şöyle bir görevimizde de ne kadar istediğine bakalım. iki yüz bir ile geçmemiz yeterli olacakmış. Yani iki yıldız alsanız bu görev yok, çok basit bir şekilde oluyor. Şöyle bas, basalım gidelim hızlıca. Bunlar da burada yapmaya çalışıyor galiba. Ama bu araç yapabilir mi ki? Şimdi yaparsın ya, hadi. Tamam, güzel. iki yüz on bile yaptık yani. Sıkıntı olmadı. Ama diğer görevleri birazcık zorlanarak yapabiliriz gibi geldi. Şöyle hızlıca bir tekrar bakalım. Hız bölgesi yapacağız. Şuraya tıklayalım. Burada da yüz altmış dokuzda gitmemiz gerekiyor ve dönüşünün iyi olduğu bir araç lazım bence. Şimdi bu şuradan başlıyor. Şuradan ışınlanayım ben böyle. Halledeyim. Bu sefer olacak. İnanıyorum. Hadi lütfen, bir kilometreyle kaybediyorum sürekli ya.
Tamam, bu sefer oldu çok şükür. Vallahi olmayacak diye çıldıracaktım burada. O kadar uğraştım ki inanamazsınız. Evet, sonunda hallettim. Serideki de, e, ödülü de almış oldum böylece. E, bir de driftimiz var. Driftimiz de burada yer alıyor. Hemen kaç yapıyormuşuz? yüz otuz beş. Oraya da bir gidelim. Şöyle bununla mı denesek diye düşündüm de vazgeçtim şu anda. Ama yapabiliriz de ya. Aman ne olacak sanki. Böyle kaydıra kaydıra. Böyle. Hiç uğraşmadan yüz otuz beş yapacağım ben şimdi. O adam da diyordur bu saftirik ne yapıyor burada böyle. Etrafında <laughs> dönüyor. Beni gören deli sanıyordur büyük ihtimalle burada böyle. Eyvah. Aman aman terse döndük, dur. Böyle yapılır yani. Benim bildiğim drift böyle olur abi. Gayet sayıyor mu? Sayıyor sonuçta. Ben drift yaptığımı kanıtlıyorum şu anda. Ama yüz otuz beşi nasıl yapacağımızı şu an sorguluyorum. Tamam, yüz on yaptık. yüz yirmiyi de yaptık say. Tamam, güzel. yüz yirmi iki, yüz yirmi üç. Olacak olacak. Ha gayret. Tamam, yüz otuz beşi şöyle yüz kırka tamamlayabiliriz hatta. Oh be, tamam bitti. Beynim, yemin ediyorum beynim döndü. Oy oy, sonunda bitti valla. Şöyle başka var mı diye bakıyorum. Başka da yok. Şimdi Ferrari'mizi alıyoruz. Berlinetta ismindeki. Onu alıp sokak yarışı yapıyoruz. Ama A sınıfında yapacağız ve hazinemizi öğreneceğiz. Ee, ilk önce bir aracımızı alalım. Ondan sonra sokak yarışını seçelim. Berlinetta Ferrari alıyoruz. Şöyle hemen Ferrari'yi seçelim. Şuralarda bir yerde olması lazım.
Heh, kendisi şurada zaten. A sekiz yüzü de var bende. Hemen şöyle alalım. Şimdi sokak yarışı diyecektim ki zaten önümüzde bir sokak yarışı var ama onları çok sevmiyorum. Ee, şöyle şuradakini belki seçebilir miyiz? Çok uzun da olmasını istemiyorum yarışın. Hmm, nasıl bir şey seçsek ya? Bu daha iyi gibi. Hem yukarıda hem de birazcık düzlük var gibi. Bunu yapabiliriz. Buna giriş yapıyoruz. Şöyle tekli bir şekilde. A sekiz yüz sınıfında olmasını kesinlikle unutmayın. Görevde bu şekilde yapmamızı istiyor. Böylece başlatıyoruz ve yarışın sonunda görüşelim. Hızlıca şöyle vın. Evet, görevimizi hallettik. Hatta birinci de olduk. Şöyle bir çıkalım bakalım. Acaba hazineavı görevimiz oldu mu? Asıl önemli olan o. Olmuşsa çok mutlu olacağız. Evet, hazineavı görevimiz tamamlanmış. Hemen Enter'a bastım. Yerini öğrenelim. Evet, kendisinin yeri Bahia de Plano'nun olduğu yerde. Yani şurada La Cabana diye bir ev var. Eğer sizde zaten varsa buraya ışınlanabilirsiniz. Şurada hemen gidip alalım. Şöyle alalım doksan bin C R'yi. Görevimizi de tamamen bitirmiş olduk. Şöyle bir fotoğraf mücadelesine geçiş yapalım. doksan Vauxhall alacağız. Lotus'muş kendisi. doksanlı modelini alıyoruz. Şöyle hemen Lotus'umuza bir gidelim. Hangisiydi ki? <laughs> Şu an unuttum mesela ben onu. Ee, <laughs> hangisiydi dur. Ne diyordu? Vauxhall Lotus Carlton. Bu hangi şey oluyor ya? Carlton. Vauxhall. O başka bir model miydi ya? Dur. Ben Lotus deyince benim aklım ona gitti. Ha, Vauxhall, Vauxhall'mış. <laughs> Tamam, şunu alacakmışız. Ben başta orada Lotus yazıyor diye Lotus falan sandım da e, markalarla ilgili benim problemlerim var. O yüzden e, yanlış yapma ihtimalim çok yüksek oluyor. E, şimdi bunun fotoğrafını çekeceğiz ama herhangi bir yerde miydi yoksa şeyde miydi ona bir bakayım tekrardan. Sadece fotoğrafını çekecekmişiz. Şöyle tıklayalım. Çekelim.
Evet, polis sireni almış oluyorsunuz böylece. Ve saklambaç modumuz var. Burada da süper şans çarkı veriyor zaten. Ee, buna tıkladığınızda, şuradaki kareye tıkladığınızda sizi oyuna zaten alacaktır. Evet, sonbahar mevsimimizin sonuna geldik. Ayrıca şuraya bir bakacaktık. Ne geldi ne gitti diye. Şimdi de Ferrari ve Alfa Romeo'yu koymuşlar. Buraya da Aston Martin ve Bentley Turbo R koymuşlar. Ben, e, Ferrari şu bende olduğu için bu tarafı seçme taraftarıyım. O da Aston Martin'in güzelliği için veriyorum. Şöyle oyum sol taraftan. Ama tabii sağ tarafı seçmek isterseniz de o da size kalmış bir durum. Şöyle sahne arkası ikinci kısmına bakacağım. Ee, Cadillac gelmiş. Bunların hepsi bende olduğu için benim almam birazcık saçma oluyor. Ha, en kötü şunlardan bir tanesini alıp satabilirim de. Ama ben çok da gerek duymuyorum. Keşke bana yarar bir şey de olsaydı ama maalesef ki olmamış. Neyse olsun. Yapacak bir şey yok. Burayı da halletmiş olduk böylece. Hatta en sonda da şöyle birazcık şans çarkı çevirelim. iki yüz elliyi kaçırdık ama buradan kırk bini kazandık. Şöyle üç tane de süper şans çarkımız varmış. Güzel. Araç gelse daha iyi olabilirdi ama. Zaten paramız bol, bana para gelmese de olur. Oo, güzel. Sağdaki bende zaten var ama ben onu garaja ekleyeyim. En azından sınıfını farklı yapıp farklı bir yarışta kullanabilirim. Bu da farklı bir düşünce bence. <laughs> Siz de bu, bu şekilde şeyi deneyebilirsiniz. Aynı araçtan varsa birini A yapın, birini B yapın, birini S bir, birini S iki yapabilirsiniz. O da size kalmış bir şey zaten. Evet, başka da anlatacağımız hiçbir şey kalmadı. Şöyle seriye doğru bir dönüş yapalım. Evet arkadaşlar, sonbahar sezonumuzu da, pardon mevsimimizi de hallettik. Yakındaki kış olacak. Haftaya tekrardan videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, yorumlamayı ve lütfen arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Eğer Forza oynayan arkadaşlarınız varsa bu videoyu paylaşırsanız çok sevinirim. Tekrardan kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.